Selam. Birazdan prova alacağız biliyorsun değil mi?
Birazdan mı? E ders başlayacak ama.
Şimdi biz müzik yarışmasına katılacağımız için bazı derslere girmeyebiliyoruz.
Ne kadar sürecek bu provalar?
Sen ne kadar sürmesini istersin?
Ne şimdi bu, espri mi? Çok komik.
<clears throat> Provalar Burak Hoca tamam diyene kadar devam eder Asiye Hanım. Bilginize. Hadi hadi yüreğime gayret. Hele sıkı dur hele sabret.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben mi yanlış gördüm yoksa sen bayağı bir yürüdün mü bu kıza?
Kim?
Sen.
Oğlum kız benimle konuştu, görmedin mi? Ya işte ben de yarışmada hani stres yapmasın falan diye de kazanalım diye destek oldum ona. Sen ne şey yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Beni mi izliyorsun ya?
Berk.
Hı.
Doruk nerede?
Ha, Asiye ile provadalar onlar ya. Yine bir aşk şarkısı falan söylüyorlardır herhalde. Biliyor musun bu aşk şarkılarının iki yabancı insanı bile birbirlerine yakınlaştırdığını okumuştum bir yerde. Sence de doğru mu bu?
Ne diyorsun be?
Sevgilin diyorum. Kapılır o kıza diyorum tatlım benim. Daha ne diyeyim?
Saçmalama istersen. Hocam ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Tamam, iyi kızım.
Sağ olun.
Oturun çocuklar. Evet, bugün konumuz kavimler göçü. Sizce ilk göç eden kavim diğerlerine ne demiş olabilir? Erken kalkan yol alır. Başka ne diyebilir ki? <laughs>
Bir arada olabilmek ne mümkün, bir arada kalabilmek imkansız. Seneler alıp gitmiş ne var ne yoksa her şeyi. İnanılmaz, değişen ben miyim? İnanılmaz. Bu yabancı da kim? Sen misin? Böyle uzak veda sözleri söyleyen?
Geri dönmek inan içten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Geri dönmek inan içten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Sonradan kor, sonradan kor, ayrılıklar an be an akıp gider, akıp gider. Zaman sana aldırmadan.
Tamamdır çocuklar. İşte bu, müthişsiniz.
Teşekkür ederiz hocam.
Harika. Bir şey mi vardı?
Hocam Doruk'ta notlarım var da unuttum ben onları. Almam gerekiyor.
2 dakikaya geliyorum hocam. Not ha? Daha iyi bir bahane bulamadın mı?
Doğrudan soruyorum Doruk. Sen o kızla takılıyor musun?
Sen buraya bunu sormak için mi geldin cidden?
Cevap verir misin bana?
Şu an saçmalıyorsun Harika. Çalışıyoruz, görmedin mi?
Gördüm. Çok güzel çalışıyordunuz. O ezik senden gözlerini alamıyordu.
Çok boş yapıyorsun. Benim içeriye dönmem lazım.
Doruk, bir daha o kızla şarkı söylediğini görmeyeceğim.
Pardon? Ben de o çocukla takılmanı istemiyordum. Ama ruhum bile duymadı. Şimdi sen hangi hakla çıkıp bana bunları sorabiliyorsun anlamıyorum gerçekten.
Oğulcan diye bir mesele yok.
Var. Çünkü sen bana hala o gece neler olduğunu anlatmadın. Ayrıca biz Asiye'yle sadece şarkı söylüyoruz. Sizin gibi çılgın bir gece falan yaşamadık. Tabii şimdilik.
Doruk.
Ben o kızı mahvedeceğim. Göreceksin sen.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.